Herkese merhaba. Çocuğunuzun elinden o tableti ya da telefonu almakta zorlandığınız anlar oluyor mu? Eminim oluyordur çünkü yalnız değilsiniz. İşte bugün tam da bu konuya dalıyoruz. Okul öncesi dönemdeki çocuklarımız için ekran süresi ne olmalı ve daha da önemlisi sağlıklı dijital alışkanlıkları nasıl kazandırabiliriz? Gelin bu işi adım adım birlikte çözelim.
Peki bugünkü yol haritamızda neler var? Önce bu okul öncesi ekran ikilemi dediğimiz şey ne, ona bir bakacağız. Sonra bu durumun gelişen minik beyinler için ne gibi riskler taşıdığını konuşacağız. Ne kadar süre normal sorusunun cevabını arayacağız. Bağımlılığın uyarı işaretlerini nasıl fark ederiz onu öğreneceğiz ve en sonunda da en önemlisi sağlıklı dijital alışkanlıklar için pratik, uygulanabilir çözümlerle buradan ayrılacağız.
Ah, şu sahne ne kadar da tanıdık değil mi? Çocuğunuz tablet istiyor, belki biraz mızmızlanıyor. Sizin de o an tek ihtiyacınız olan şey sadece 5 dakikalık bir nefes alma arası. Bir anlık bir huzur. İşte bu günlük mücadelenin ne kadar yorucu olabildiğini çok iyi biliyoruz. Zaten bu yüzden de bu konuyu masaya yatırıyoruz.
Peki gelelim ilk konumuza. Okul öncesi ekran ikilemi. Yani bu yaşlar neden bu kadar önemli, neden bu kadar çok konuşuluyor? Çünkü bu yıllar çocuğunuzun beyninin adeta bir sünger gibi olduğu, inanılmaz bir hızla geliştiği bir dönem. Yani dil becerileri, dikkatini toplama yeteneği, kendini kontrol etme, bütün bunların temeli işte tam da bu yaşlarda atılıyor.
Bu da şu demek oluyor, bugün attığınız her adım, koyduğunuz her kural çocuğunuzun gelecekteki bütün dijital yaşamının temelini oluşturuyor. Yani şu anda kazandırdığınız alışkanlıklar var ya, işte onlar ileride teknolojiyle nasıl bir ilişki kuracağını doğrudan belirleyecek. Durum bu kadar net.
Tamam, bu dönemin ne kadar kritik olduğunu anladık. Şimdi gelelim işin biraz daha ciddi kısmına. Gelişen bir beyin için riskler neler? Yani uzmanlar ekran süresine dikkat edin derken bu uyarıların arkasında yatan bilimsel gerçekler ne? Hadi bir bakalım.
İlk olarak dil gelişimi. Bakın, ekranlar genellikle tek yönlüdür değil mi? Bir şeyler anlatır ama geri cevap beklemez. Oysa bir çocuğun dil gelişimi için ne lazım? Karşılıklı konuşma, soru sorma, cevap alma, yani etkileşim. Ekran karşısında pasif bir şekilde oturan bir çocuk işte bu paha biçilmez etkileşim anlarını kaçırıyor. Bu da kelime dağarcığının daha yavaş gelişmesine, kendini ifade etme becerilerinin zayıflamasına neden olabiliyor.
Bir de dikkat ve hafıza meselesi var. Ekranlardaki o hızlı, sürekli değişen, yanıp sönen görüntüler beyni aşırı uyarıyor. Beyin buna alışınca ne oluyor? Gerçek dünyanın o daha sakin, daha yavaş temposu sıkıcı gelmeye başlıyor. Bir yapbozla uğraşmak, bir kitabı dinlemek gibi aktivitelere odaklanmakta zorlanabiliyorlar. Dikkat süreleri kısalıyor.
Ve tabii ki sosyal beceriler. Çocuklar başkalarının yüz ifadelerini okumayı, empati kurmayı, sırasını beklemeyi, paylaşmayı nasıl öğrenir? Tabii ki diğer insanlarla, özellikle de diğer çocuklarla yüz yüze etkileşime girerek. Ekran başında geçirilen her dakika aslında bu hayati sosyal öğrenme anlarından çalınan bir dakika demek. Riskler sadece zihinsel de değil, fiziksel sağlığı da etkiliyor. Göz yorgunluğu, hareketsizliğe bağlı sorunlar bir yana, özellikle şu mavi ışık meselesi çok önemli. Ekranlardan yayılan o mavi ışık, beynin uyku hormonu olan melatonini baskılıyor. Sonuç, bozulan bir uyku düzeni. Uykusunu alamayan bir çocuk ertesi gün nasıl olur? Daha huysuz, daha sinirli ve öğrenmeye daha kapalı. Kısır bir döngü yani. Son olarak duygusal düzenleme. Yani çocuğun kendi duygularını yönetme becerisi. Mesela çocuğunuz ağladığında ya da öfkelendiğinde onu sakinleştirmek için eline hemen bir tablet veriyorsanız, aslında ona çok önemli bir şeyi öğretme fırsatını kaçırıyorsunuz. Kendi kendini sakinleştirmeyi. Ekran bir susturucu gibi davranıyor ama altta yatan duyguyu işlemeyi, onunla başa çıkmayı öğrenmesini engelliyor. Tamam, riskleri gördük. O zaman herkesin aklındaki o soruya gelelim. Peki ne kadar süre normal? O sihirli rakam ne? Gelin uzmanların bu konudaki yönergelerine bir göz atalım.
Şimdi burada farklı kurumların önerilerini görüyoruz. Rakamlar biraz değişse de ana fikir aslında hep aynı ve çok net. Özellikle 0-3 yaş arasında ekrandan mümkün olduğunca kaçınmak gerekiyor. 3-6 yaş arasında ise süre kesinlikle sınırlı olmalı, gün içine yayılmalı ve en önemlisi her zaman bir yetişkinin denetiminde gerçekleşmeli.
Bu kademeli artış önerisi aslında oldukça mantıklı. Yani 3 yaşındaki bir çocuk için günde en fazla 30 dakikayla başlayıp yaş büyüdükçe diyelim ki 6 yaşına doğru bu süreyi en fazla 60 dakikaya kadar çıkarabilirsiniz. Ama burada altını çizmek istediğim çok önemli bir şey var. Bunlar maksimum süreler, yani üst limitler. Daha azı her zaman ama her zaman daha iyidir.
Peki ekran kullanımının ne zaman normalin dışına çıktığını, ne zaman bir soruna dönüşmeye başladığını nasıl anlarız? İşte şimdi o kırmızı bayraklara, yani dikkat etmemiz gereken uyarı işaretlerine bakma zamanı.
Mesela ekran süresi bittiğinde başa çıkılamayan öfke nöbetleri ya da ağlamalar, eskiden sevdiği oyuncakları bırakıp sürekli ekranı tercih etmesi, sürekli tablet alabilir miyim diye sorması, hatta yemek, uyku gibi temel ihtiyaçlarını bile ekran için ertelemesi ve tabii o meşhur sadece bir dakika daha ısrarları. Eğer bu listedekileri sık sık görmeye başladıysanız bu durumun kontrolden çıkmaya başladığının bir işareti olabilir. Unutmayın, ne kadar erken fark ederseniz o kadar kolay müdahale edersiniz.
Evet, sorunu anladık, riskleri gördük, işaretleri öğrendik. Şimdi geldik en önemli bölüme, çözüme. Peki, sağlıklı dijital alışkanlıkları nasıl geliştireceğiz? İşte size evde dengeyi kurmak için kullanabileceğiniz pratik bir araç seti, bir yol haritası. Her şeyden önce şu söze bir bakalım. Çocuğunuz teknolojiyi nasıl kullanacağını sizi izleyerek öğrenir. Bu o kadar doğru ki. İlk ve en temel kural bu aslında. İyi bir rol model olmak. Eğer siz elinizden telefonu düşürmüyorsanız çocuğunuzdan farklı bir şey bekleyemezsiniz. Sizin alışkanlıklarınız onun için en etkili derstir. Peki bu rol modellik dışında neler yapabiliriz? İşte size 5 adımlık net bir plan. 1. Pozitif rol model olun, bunu konuştuk. 2. Ekranları bir susturucu, bir oyalama aracı ya da ödül gibi kullanmaktan kaçının. 3. Evde ekransız alanlar ve zamanlar belirleyin, mesela yemek masası ya da yatak odaları gibi. 4. Gerçek dünya aktivitelerini, yani parka gitmeyi, oyun oynamayı, kitap okumayı teşvik edin. Ve 5. Bütün aileyi kapsayan bir ekran anlaşması yapın. Peki nedir bu ekran anlaşması? Bu sadece çocuğunuza koyduğunuz kurallar değil, bütün ailenin uyduğu basit bir kurallar listesi. Mesela yemek masasında kimsenin telefonu olmayacak gibi. Buradaki kilit nokta bu kuralları çocuğunuzla birlikte oluşturmak. Onu bu sürece dahil ettiğinizde hem kuralları daha kolay benimser hem de kendini ailenin bir parçası olarak daha değerli hisseder. Bu bir takım oyunu.
Ve şimdi her şeyi toparlarken sizi bu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Bu hafta, hemen bu hafta, ailenizin daha sağlıklı bir ekran dengesi kurması için atacağınız o küçücük ilk adım ne olacak? Belki yemek masasını ekransız alan ilan etmek, belki yatmadan bir saat önce tüm ekranları kapatmak. Unutmayın, devasa değişiklikler yapmak zorunda değilsiniz. Her şey küçük ama kararlı bir adımla başlar. Şimdi harekete geçme zamanı.